Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Bugünkü aracımız BMW 520 dizel. Araçta çekiş problemi, yakıtta fazlalık, egzozda duman var imiş. Aracın kontrollerimiz sonucunda EGR valfinin tıkalı olduğunu, partikülün dolu olduğunu tespit ettik. Şu an gördüğünüz gibi EGR'si temizleniyor aracımızın. Bilgisayar bağlı. Biraz sonra da partikül filtresini temizleyeceğiz. Sizin aracınızda da bu tip sıkıntılar varsa istasyonumuza gelerek bu sorunları çözebilirsiniz. Aracın egzozunda duman, çekişte düşüklük, rampalarda bayılma, titreme, tekleme, arabada kesiklik, bu tip sıkıntılar varmış. Şu an gördüğünüz üzere aracımızın EGR'si temizleniyor. Söktük. Bilgisayarımızı bağladık. Gördüğünüz gibi. Bu testler için herkesi istasyonlarımıza bekliyoruz. Biraz sonra da aracın partikül filtresini temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şu an kurumları yakıyor araç. Enjektör turbonun en büyük düşmanı partikül ve EGR'dir, dolu olmasıdır.